Merhaba sevgili Karadeniz Haber Merkezi izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla soluk kesmeden devam ediyor. Şimdiki lezzet durağımıza Trabzon'un Akçaabat ilçesinden sesleniyoruz. Hıdırnebi Yaylası'ndayız. Hıdırnebi Fırını'nın konuğuyuz. Yanımızda firma sahibimiz Sayın Mesut Aydın bulunmakta. Bakalım bize lezzetleriyle alakalı ne tür bilgiler aktaracak. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. İlk önce sizi biraz tanıyabilir miyiz? Hıdırnebi Fırını kimdir? Kaç yıldır bu sektördeyiz? Nasıl başladı bu hikaye?
Hıdırnebi Fırını e, bin dokuz yüz seksen altı yılında e, dedemiz tarafından yapıldı. Dededen babaya, babadan toruna bu şekilde çalışmaya başladık. kırk yıldır hizmet veriyoruz.
Üçüncü kuşak olarak devam ettiriyorsunuz. Burada e, Hıdırnebi Yaylası'nın merkezindesiniz. Hemen camiyle karşı karşıyayız. Burada tabii ki sadece fırın olarak değil, ekran başındaki izleyicilerimizi de bilgilendirelim. Buraya geldiğinizde burada farklı lezzetler, buranın yöresel pidelerinden e, farklı lezzetlerin hepsini tadabiliyorsunuz aslında.
Doğrudur, evet.
Ürün yelpazemizde neler bulunmakta?
Ee, kıymalı pidemiz, peynirli, işte Akçaabat yöresel pidelerimiz, kuşbaşılı, işte bu tür şeyler.
Peki sizi diğer yerlerden ayıran en büyük özelliğiniz nedir? Neden sizi tercih etmeli buraya gelecek olan yerli yabancı turistler?
Yaptığımız pideler her şeyle doğal. Peynirimiz, tereyağımız, kıymamız, işte ürünlerimiz doğal. Vatandaşımız tercih ediyor, seviyor. Ne bileyim öyle işte yani. <laughs>
Pekala, kapasitemiz nedir? Aynı anda kaç misafirimizi ağırlayabiliyoruz Mesut Bey burada?
yüz kişiyi ağırlayabiliyoruz. yüz kişi ağırlanıyor. Hani evet, evet.
Pekala. Şimdi bulunduğunuz sektör bir gıda sektörü. Memnuniyet gerektiren bir sektör ve çok geniş kapsamlı bir sektör. Bu sektörde karşılaştığımız sıkıntılar ne yönde?
Ya e, henüz öyle bir sıkıntımız yok da yani. E, nasıl?
Şöyle yardımcı olayım size. Sektörün ana sıkıntılarından iki tanesi bir kalifiye eleman, deneyimli eleman, bir de girdi çıktı maliyetlerinin çok yüksek olması.
Evet,
Bu da sektör olarak sizleri etkiliyor.
aynen öyle. İşte piyasanın bu şekil olması, e, ustanın yetişmemesi, alttan elemanın yetişmemesi, onda sıkıntılar var. Ama işte gereken malzemenin temin edilmesi, onda da sıkıntı, hayvancılık işte bitti yani. O, o tür sıkıntımız oluyor yani.
Pekala, hedeflerimiz ne yönde? Bir iki sene sonra kendinizi nerelerde görüyorsunuz?
Vallahi çok şükür şimdiye kadar her türlü şeyde hedefimizi arttırdık. Şimdiden sonra da artıracağız. Bizden oğlumuza kalacak. Devam edip gideceğiz. Allah ömür verdiği sürece.
Burada çalışırız.
Pekala. Buradan son olarak ekran başındaki izleyicilerimize ve burada sizi ziyaret edecek olan misafirlerinize vermek istediğiniz mesajınız nedir?
Vallahi buyursunlar gelsinler yani. Biz elimizden gelen hizmeti yaparız. Herkesi bekliyoruz.
Pekala. Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı ve bu key- keyifli sohbetiniz için sizlere çok çok teşekkür ediyoruz. Hıdırnebi Fırını olarak başarılarınızın katlanarak devamını diliyoruz.
Sağ olun, ben teşekkür ederim. Sağ olun, ayağınıza sağlık geldiğiniz için.
Evet sevgili Karadeniz Haber Merkezi izleyenleri, bugün sizlere Trabzon'un Akçaabat ilçesinden seslendik. Hıdırnebi Yaylası'ndaydık. Hıdırnebi Fırını'nın konuğuyduk. Şehrin gürültüsünden uzakta, doğayla iç içe yayla havası alıp bu muhteşem lezzetleri tatmak isteyen herkesi bir kez de olsun buraya bekliyoruz ve sözü buradan alıp merkez stüdyolarımıza bırakıyoruz.